İstanbul, Orta Çağ boyunca sadece ismi bile hayranlık ve merak uyandırıyordu. Muazzam zenginliği, stratejik önemi ve eşsiz kültürel mirası olan bir şehirdi. Yüzyıllar boyunca Doğu Roma, yani Bizans İmparatorluğu'nun başkenti, Hristiyanlığın merkezi ve Doğu ile Batı arasında ticaretin kalbi olmuştu. Ancak 15. yüzyıla gelindiğinde İstanbul'un ihtişamı solmuştu. Bir zamanlar güçlü olan imparatorluk, eski halinin gölgesi gibiydi ve toprakları başkentin etrafındaki küçük bir bölgeye indirgenmişti. Yine de şehrin stratejik önemi azalmamıştı. İstanbul'u kontrol eden, Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan hayati su yolu olan Boğaziçi Boğazı'nı da kontrol ediyordu. Boğaz'ın hemen karşısında, Anadolu'da yükselen Osmanlı İmparatorluğu için İstanbul karşı konulamayacak kadar cazip bir ödüldü. Fethi, sadece sürekli bir rakibi ortadan kaldırmakla kalmayacak, aynı zamanda Osmanlılara önemli bir ticaret yolunun kontrolünü sağlayacak ve onları bölgenin en güçlü devleti haline getirecekti. 1451'de Osmanlı tahtına çıkan genç ve hırslı Sultan II. Mehmet, şehre kilitlenmişti. İstanbul'u fethetmeyi, Hz. Muhammed'e atfedilen bir gün, Müslüman ordusunun şehri fethedeceği kehanetini gerçekleştirmeyi hayal ediyordu. Mehmed için bu bir kader meselesiydi. Büyük bir fatih ve İslam'ın savunucusu olarak mirasını sağlamlaştırmaktı. İstanbul'un fethi, Mehmed için sadece stratejik veya dini bir hedef değildi, kişisel bir takıntıydı. Küçük yaşlardan itibaren şehrin tarihi ve zapt edilemez savunmasıyla büyülenmişti. Geçmiş kuşatmaların hikayelerini incelemiş, onların başarısızlıklarından ders almış ve başkalarının tökezlediği yerde başarılı olmaya kararlıydı. Mehmet'in hırsı sınırsızdı, azmi sarsılmazdı. İstanbul'u Osmanlı İmparatorluğu'na katmak için hiçbir şeyden vazgeçmeyecekti. İkinci, Mehmet'in önündeki görev göz korkutucuydu. İstanbul yüzyıllar boyunca sayısız kuşatmaya dayanmıştı. 5. yüzyılda inşa edilen devasa Theodosian surları, bilinen dünyanın en müthiş savunma yapıları arasında kabul ediliyordu. Sayısız işgalciyi püskürtmüş ve şehre zapt edilemezlik unvanını kazandırmıştı. Ama Mehmet yılmadı. Bu tür savunmaları aşmak için sadece büyük bir ordudan fazlasına ihtiyacı olduğunu anladı. Üstün ateş gücüne ve yenilikçi taktiklere ihtiyacı vardı.
Mehmet büyük bir askeri yığınak başlattı ve bölgede şimdiye kadar görülmüş en büyük ordulardan birini topladı. İmparatorluğun dört bir yanından ve ötesinden yetenekli mühendisler ve zanaatkarlar topladı ve onları eşi benzeri görülmemiş büyüklükte ve güçte silahlar yapmaları için görevlendirdi. Sonuç, dünyanın daha önce hiç görmediği devasa topların yaratılmasıydı. Büyük taş gülleleri uzak mesafelere fırlatabilen bu devler, Bizans savunmasını kırmada etkili olacaktı. İstanbul'un sadece güçle alınamayacağını fark eden Mehmet, kurnaz diploması ve stratejik manevralar da kullandı. Doğu sınırlarını güvence altına aldı, rakip Türk devletlerinden gelen potansiyel tehditleri etkisiz hale getirdi. Ayrıca, Venedik ve diğer İtalyan denizcilik güçleriyle anlaşmalar yaparak seferine müdahale etmemelerini sağladı. Mehmet'in hazırlıkları titizdi, hataya yer bırakmıyordu. Kuşatmanın uzun ve zorlu olacağını, büyük kaynaklar ve sarsılmaz bir kararlılık gerektireceğini anlıyordu. İstanbul Kuşatması, 1453'ün Nisan ayı başlarında başladı ve 53 yorucu gün sürdü. Osmanlılar şehre acımasız bir bombardıman başlattı. Devasa topları Theodosian surlarını korkunç bir güçle dövüyordu. Sayıca ve silah gücü olarak az olmalarına rağmen savunucular cesaret ve kararlılıkla karşılık verdi. İmparatorları II. Konstantin liderliğinde sayısız Osmanlı saldırısını püskürttüler. Surlardaki gedikleri onardılar ve saldırganlara ağır kayıplar verdiler. Kuşatmanın en belirleyici anlarından biri, Mehmet'in mühendislerinin Haliç'in girişini kapatan devasa zinciri atlamak için cesur bir plan geliştirmeleriyle geldi. Haliç'in kuzey kıyısındaki Galata tepelerinin üzerinden ahşap bir rampa inşa ettiler ve gemilerini karadan çekerek Bizans savunmasını aştılar. Bu parlak manevra, Osmanlıların hafif savaş gemilerini limana taşımalarına, su yolunun kontrolünü ele geçirmelerine ve yeni bir yönden saldırı başlatmalarına olanak sağladı. Yıllarca süren sürekli bombardıman ve tekrarlanan saldırılardan sonra 29 Mayıs 1453'te Osmanlı ordusu son saldırısını başlattı. Senk, Romanus Kapısı yakınlarındaki surlardaki bir gedik belirleyici oldu ve Osmanlı askerleri şehre aktı. Son Bizans İmparatoru II. Konstantin, başkentini terk etmeyi reddederek adamlarıyla birlikte cesurca savaşarak öldü. İstanbul'un düşüşü hızlı ve acımasızdı. Osmanlı askerleri sokaklarda ilerledi ve kalan savunmacıları alt etti.
İstanbul'un fethi Avrupa'da şok dalgaları yarattı. 1000 yıldan fazla süren Bizans İmparatorluğu'nun sonunu işaret ediyordu ve Osmanlı İmparatorluğu'nun Akdeniz dünyasında büyük bir güç olarak yükselişine işaret ediyordu. II. Mehmet şehre zaferle girdi ve yüzyıllardır Hristiyan dünyasının merkezi olan görkemli Ayasofya Katedrali'nin camiye çevrilmesini emretti. Sözüne sadık kalan Mehmet, şehrin hayatta kalan sakinlerine af çıkardı. Kaçanların geri dönüp hayatlarını yeniden kurmalarına izin verdi. İstanbul'un bir ticaret ve ticaret merkezi olarak önemini kabul etti ve eski ihtişamını geri kazanmaya çalıştı. Osmanlı yönetimi altında İstanbul adını alan şehir, yeni bir altın çağını yaşayacak, kültürlerin ve dinlerin erime potası ve gelişen bir İslami öğrenim ve bilim merkezi haline gelecekti. İstanbul'un düşüşünün, bölgenin çok ötesine uzanan derin sonuçları oldu. Doğu ile Batı arasındaki ticaret yollarını bozdu ve Akdeniz ticaretini kontrol ederek zenginleşen Venedik ve Cenova gibi İtalyan şehir devletlerinin gerilemesine katkıda bulundu. Ayrıca Avrupalı güçleri Doğu'ya yeni deniz yolları aramaya zorladı ve Amerika'nın keşfine yol açacak keşif çağını başlattı. İstanbul'un fethi, bir dönemin sonunu ve yeni bir çağın başlangıcını işaret eden dünya tarihinde önemli bir olaydı. Başarısı nedeniyle Fatih unvanını alan Sultan II. Mehmet'in hırsının ve askeri dehasının bir kanıtıydı. Ve Avrupa ve Akdeniz dünyasının siyasi ve kültürel manzarasını yüzyıllar boyunca yeniden şekillendirecek bir dönüm noktasıydı.